Soruyu çözelim, haber kiplerini öğrenelim. Fiiller zaman anlamı taşıyan haber kipleri veya zaman anlamı taşımayan dilek kipleriyle çekime girer. E o zaman zaman anlamı taşıyan, yani geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman anlamı taşıyan eklere haber kipi diyeceğiz. Zaman anlamı taşımayanlar dilek kipi olacak. E buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipiyle çekimlenmiş fiil yoktur? Anlamıyorum dilinden artık geceyi saran güzelliğin anlamıyorum, şimdiki zamanla çekimlenmiş bir fiil. Onların övgülerine inanmayacak, hayallerini hele hiç anlamayacak. Gelecek zaman. Aylar geçti ama hala evine dönmedi, geçti, dönmedi, geçmiş zaman. Galiba buralara şimdiye kadar hiçbir bozucu insan eli değmemiş, geçmiş zaman. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Dileğim budur. Vermesin, hemen olumlu yap, versin. Emir kipi, emir kipinde zaman kavramı yoktur. Yani dilek kipidir. O halde cevabımız E seçeneği.